Ya da siz evde sürekli bununla ilgili çocukla tartışıyorsanız. Ama yani şeyi de görmesi lazım çocuğun ya. Evet, ekransız bu akşam biz bir şey yaptık. Eğlenceliydi ya. Demek ki ben sadece ekrandan mutlu olmuyormuşum. Annemle babamla sohbet ettik. Aslında iyi insanlarmış, tanıştık, iyi oldu falan. Hani <laughs> en azından evet yani babam espri yaptı falan.
Özlerinde iyilermiş. <laughs> Niyetleri güzelmiş.
Bağımlılık dediğimiz şey artık hayatımızın diğer alanlarını etkilemeye başlıyorsa, mesela çocuklar için ödevini yapmak yerine ekranda olmayı tercih ediyorsa ya da görüyorsunuz ders başarısı yavaş yavaş azalıyorsa ya da hep en sona bırakıyorsa mesela ödevlerini.
Çocuklarda ekran süresini nasıl kısaltacağız?
Mesela bazen ebeveynler onu yanlış yapıyor.
Biz nasıl geçti bugün okul dediğimizde çocuk bize gıcık oluyor değil mi? Onun yerine nasıl sormalıyız?
İlk şunu sormam lazım. Ben neden bu kadar çok ekrana bakıyorum?
Bir de izlediği bir saat sonra değişecek. Onu da söyleyeyim yani. Evet, o da güncel kalmayacak, yetişemeyecek.
Aynen öyle. Çünkü çok eğlenceli. Yani gerçekten çok eğlenceli. Yani oynadınız bilmiyorum ama
En son Max Payne'in o ilk bölümünde kaldım. Onu oynamıştım.
önerdiğim hashtagler var. Bunlardan birincisi işte ekransız yemek mesela.
Merhaba değerli izleyenler. Esra Esen'le Asıl Mesele programı başlıyor. Evet, ilk bölümle karşınızdayız. Günlük hayatımızda haberler, gündemler, her şey bir yandan devam ederken biz asıl mesele dediğimiz konulara odaklanıyoruz. Nedir bu asıl meseleler? Her birimizin hayatını doğrudan ya da dolaylı olarak etkileyen, fark ettiğimiz, bazen de fark etmediğimiz ama bir yandan akmakta olan, bir yanda hayat kalitemizi, sağlığımızı, geleceğimizi ve nesilleri etkileyen konular asıl mesele. Genelde problemlere odaklanıyoruz ama aynı zamanda bu yayın dizimizde çözümlere de odaklanmaya çalışacağız. Bugünkü asıl mesele teknoloji bağımlılığı, daha doğrusu ekran bağımlılığı ve ailelerin genelde evde hem kavga konusu olabileceği, çocukların, gençlerin çok fazla süre geçirdiği ekranda ve bunun çözümlerinin bir yandan araştırıldığı ama aslında bilmeden de biz yetişkinlerin de ekran bağımlısı olduğunu konuşacağız ve bunların panzehirini anlatacağız. Konuğum çok kıymetli bir arkadaşım, hem sektörden tanıdığınız, akademi dünyasından tanıdığınız, birçoğunuzun da eminim beğenerek, severek takip ettiği bir dostum bizimle. Kendisi aynı zamanda Bahçeşehir Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi'nin dekanı Profesör Doktor Yavuz Samur. Hoş geldin Yavuz.
Hoş buldum, merhabalar.
Teşekkür ediyorum burada olduğun için, benimle olduğun için.
Seve seve her zaman.
Kendi kanalında var elbette. Buradan izleyicilerimize hemen paylaşalım. Birazdan harika bilgiler öğreneceğiz ama aynı zamanda Yavuz sen amatör olamazsın.
Çok profesyonel olmasa da şeyler üretmeye çalıştığımız bir kanal.
Senin öyle bir kabiliyet yok. Sen profesyonelsin her daim aramızda. Çok eskiden tanıyorum Yavuz'u. Üniversitede farklı fakültelerdeydik biz. Ama Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı gençlik merkezlerinde birlikte çok gönüllülük yaptık.
Doğru.
Sivil toplum kuruluşlarına çok fazla gönüllülük yaptık. Gece gündüz değil mi? Çok güzel emek verdik. Nacizane toplum için o dönem bulunduğumuz koşullarda fayda sunmaya çalıştık. Bugün de aynı şekilde devam ediyoruz sanki, değil mi?
Evet.
Yavuz, öncelikle seni tabii ki tebrik ediyorum. Hem görevin için, profesörlüğün ve dekanlık görevin için. Kitapların var, özellikle de bir yeni bildiriminiz var. Bunu hiç unutmayalım. Bu kitabı muhakkak her ebeveynin de okuması gerekiyor zannediyorum.
Öyleyse başlayalım. Şimdi ekran bağımlılığı dedik. Özellikle yetişkinlerde, gençlerde, çocuklarda da bu var. Öncelikle nasıl anlarız? Yani buna bağımlılık dememiz için hangi standartlarda olması gerekir?
Evet, yani çok önemli bir ayrım var orada. Bağlılık mı, bağımlılık mı? Bağlılık aslında çoğumuzun ekran kullanımı bağlılık düzeyinde. İşte navigasyonu açıyoruz bir yere gideceğimiz zaman. Banka işlerimizi oradan hallediyoruz. Ya da işte alışverişimizin çoğunu oradan yapıyoruz. Yemek bile artık sipariş ederken hep oradan sipariş ediyoruz. Bunların çoğu bağlılık. Bağımlılık dediğimiz şey artık hayatımızın diğer alanlarını etkilemeye başlıyorsa, mesela çocuklar için ödevini yapmak yerine ekranda olmayı tercih ediyorsa, ya da görüyorsunuz ders başarısı yavaş yavaş azalıyorsa, ya da hep en sona bırakıyorsa mesela ödevlerini, ya da işte fiziksel etkinlikleri azalmışsa, hiç spor yapmıyorsa, herhangi bir fiziksel etkinliği, sportif etkinliği yoksa, ki buna yönelik kilosu artıyorsa onu da görüyorsun. Ya da uyku düzeni iyice kötüleşmişse, ya da arkadaşlarıyla ilişkileri bozulmaya başladıysa ki işte oynadığı oyunlarda gördüğü şeyleri yapmaya çalışıyorsa, ya da arkadaşları hadi gel dışarıya çıkalım dediğinde o yok ya ben iyiyim evde ekrana bakacağım diyorsa, ya da artan sürelerde ekran karşısında vakit geçiriyorsa ve süreyi azaltmak istemesine rağmen azaltamıyorsa, ya da siz evde sürekli bununla ilgili çocukla tartışıyorsanız, ya da bunu alın şimdi yetişkinlere uyarlayın. Yetişkinlerde de aynı şekilde, yani günlük hayat işlerini aksatıyorsa, sürekli orada olmak istiyorsa, oradan bir türlü kopmak istese de kopamıyorsa ve oradaki hayat ona daha cazip geliyorsa, bunların hepsi bizim ekrana bağımlı olmaya başladığımızı gösteren emareler. Burada yapmamız gereken ilk şey de tabii süre olarak hem çocuksa çocuğu kısıtlamak, kendimizse kendimizi kısıtlamak. Buna yönelik de bazı tabii ayarlar var. O ayarları yapmak gerekiyor.
O zaman biraz yaş gruplarına göre farklılaştıralım mı? Mesela çocuklarda ekran süresini nasıl kısaltacağız?
Şöyle söyleyeyim, yani onun için yaş, yani ekran süresi ayarlaması çok basit. Yaş çarpı 10 dakika diyoruz. Yani çocuk diyelim ki 6 yaşında günde maksimum 60 dakika ekrana bakabilir. 9 yaşındaki bir çocuk 1,5 saat, 12 yaşındaki çocuk 2 saat ekrana bakabilir. Bunlar tamamen keyfi ekran süresi. Yani keyfi ekran süresinden kastımız şu. Yani çocuk işte YouTube'da bir şey izlemek istiyor. Tamamen yani kendi keyfi için. Ya da oyun oynamak istiyor. Ya da arkadaşlarıyla sohbet etmek istiyor. Hani bunların hepsi keyfi ekran süreleri. Çizgi film izlemek istiyor. Neyse artık bunlar herhangi bir öğrenme, herhangi bir eğitim amacı olmayan ekran süreleri.
Buna şu da dahil değil. Mesela bazen ebeveynler onu yanlış yapıyor. Ailece mesela film izleniyor. İşte film gecesi yapıyoruz bu akşam. Ebeveyn diyor ki ya bu akşam film gecesi yapacağız. Ekran süreni harcama diyor mesela.
Çocuğun hakkından düşüyor mu filmi?
Onu ekran süresinde sayamazsınız. Çünkü orada ailece beraber vakit geçireceksiniz. Çocuk da diyor ki o zaman madem diyor film izleyeceğiz akşam ben izlemeyeceğim diyor.
İzlemem. Tabii, tabii.
Yani. Ben gideceğim YouTube izleyeceğim diyor. Ve haklı tabii ki çocuk. Onu ekran süresinden sayamayız. Başka neyi ekran süresinden sayamayız? Burada da üretim için tüketim etkinlikleri diyoruz. Bu ne demek? Yani çocuk YouTube'da en uzağa giden uçak nasıl yapılır videosunu izliyor. Bir şey içeriği tüketiyor. Ama bir yandan da eline kağıdı almış, o uçağı burada yapmaya çalışıyor. Yani ne yapıyor? Evet. Üretim yapıyor. Üretim için tüketim yapıyorsa bunu ekran süresinde saymayabilirsiniz.
Hatta saymamalıyız değil mi? Teşvik bile edebilir miyiz hatta?
Evet, yani teşvik edebilirsiniz. Burada zaten hani bütün dersle ilgili olan şeyler buna dahil. Yani çocuk diyor, ebeveyn diyor ki yani işte ödevi diyor tabletten verdiler diyor. Yani online'dan ödev verdiler diyor. Yani bu da dahil edilmemesi gereken bir şey.
Olmamalı.
Sunum yapıyor, işte film yapıyor, çizgi film yapıyor, animasyon yapıyor, kodlama yapıyor. Belki kendi oyununu tasarlıyor. Bunların hepsi ekranın karşısında üretim için tüketim etkinlikleri. Bunları da ekran süresinden saymıyoruz.
Saymamalıyız ama eğer film izlemek istiyorsa, çizgi film izlemek istiyorsa ya da oyun oynamak istiyorsa bunlar ancak o zaman kısıtlı tutulabilir mi?
Ama bu şu demek de değil. Bu da önemli bir nokta bence. Yani çocuk oyun tasarlıyor diyelim. Dijital bir oyun tasarlıyor. Sabaha kadar oyun tasarlasın demek de değil. Çünkü orada da bir denge olması lazım. Yani ne kadar ekranla etkinlik yapıyorsam o kadar ekransız etkinlik yapacağım demek. Bunu dengelemem lazım. Yani tamam bunu da yaptık. Şimdi artık ekransız da bunu yapalım diyebiliyor olmamız lazım. Yetişkinlerde ise tabii ki öyle bir ekran süresi günlük bir sınır yok ama biz az önce bahsettiğim hayatın diğer alanlarını etkilemeye başlıyorsa kişi kendisine şunu demeli: ya evet ben çok bakıyorum, bunu azaltmalıyım. Bunu azaltmalıyım demediği müddetçe ekranı azaltması çok mümkün değil. Yani ilk olarak buna niyetli olması lazım.
Evet.
Buna niyetli olduktan sonra yapılabilecek şeyler var. Onları zaten konuşuruz.
Orada artık kendi uyku düzeni, kendi sağlığıyla ilgili ve gösterdiği belirtiler, iş performansı ya da ailedeki diğer üyelerle ya da sosyal çevredeki kişilerle o geçirdiği niteliksiz vakitte ne kadar yansıyor? Bunu kişi kendi otokontrolünü sağlamalı.
Neye bakıyorum ve neden bu kadar çok ekrana bakıyorum? Yani örnek veriyorum, Instagram'da geziniyorum. TikTok'ta işte şey izliyorum, Reel izliyorum, neyse artık. Neden bunu bu kadar çok yapıyorum? Orada ne var da ben bu kadar burada vakit harcıyorum?
Bir şeyden kaçıyorum da mı, oyalanmak için mi yapıyorum, değil mi?
Yoksa oradan haz almak için mi bunu yapıyorum? Orada hep mesela sürekli gülmek için videolar izliyor, YouTube'a geçiyor. Sürekli komik videolar izliyor. Neden?
Çünkü buna ihtiyacı var. O zaman niye buna ihtiyacım var? Onu sorgulaması. Yani hep neden, neden, neden deyip en derine inmesi lazım.
Evet. Varsa da bir problem kökenine inip belki onu çözerse ekranda bu kadar bakma gereği duymayacağız diyelim her birimizi kastederek. Peki çocuklar neden bu kadar çok oyun oynamak istiyor?
Çocuk yani oyun oynamak ister.
Ama dijital tabletteki ve ekrandaki oyun.
Çünkü çok eğlenceli. Yani gerçekten çok eğlenceli. Yani oynadınız bilmiyorum ama
En son Max Payne'in o ilk bölümünde kaldım. Onu oynamıştım. O günden beri.
oynarsanız şimdiki oyunları gerçekten çok eğlenceli oyunlar var. İşte mesela Roblox yasaklandı. Çocuklar inanılmaz üzüldü. Roblox geri gelsin diye sokaklara çıktı çocuklar. Haklılar. Çünkü orada çok güzel oyunlar var. İşte Minecraft oynuyorlar. Orada yine oynayabilecekleri Brawl Stars gibi çok güzel oyunlar var. O oyunları oynamaktan keyif alıyorlar. Biz nasıl zamanında Tetris oynamaktan keyif aldıysak, işte yılan oyununu oynadıysak, saatlerce orada vakit geçirdiysek, şimdi bu çocuklar da bu oyunları oynamaktan keyif alıyorlar. Bunun belli başlı nedenlerinden bir tanesi tabii ki şu. Maalesef çocukların okuldan sonra artık bir sokakları yok. Sokakları olmadığı için de mecburen ekran karşısında vakit geçiriyorlar. Bence haklılar çocuklar. Yani sokak olmayınca, yani düşünsenize sokak olsa zaten çocuk ekrana gitmez ki. Bazıları hemen şunu diyor. Ama hocam diyor sokağa çıkanlar da diyor yanında tabletle iniyor diyor. Tamam iniyor. Evet. İşte ben diyor yazın diyor tatile gidiyoruz diyor. Çocuklar diyor tabletleriyle beraber orada.
Hani kumsal tatile de götürdük.
Takılırlar tabii.
Kum da var. Neden hala tabletle oynuyor diye mi soruyor veliler?
Der elbette ama şunu unutmamak lazım.
Evet.
Siz de bir kafeye oturduğunuz zaman ellerinize telefonlarınızla beraber sohbet ediyorsunuz. O çocuk da onunla vakit geçirdiği için orada arkadaşıyla beraber oynamak istiyor bazen. Bazen ona oynadığı bir şeyi göstermek istiyor. Siz nasıl birbirinize işte reel gösteriyorsanız, bir gönderi gösteriyorsanız çocuklar da birbirlerine onu göstermek istiyor. Beraber o anda onu oynamak istiyorlar haklı olarak. O yüzden bu onun bir parçası ama bu çok ne kadar olduğu çok önemli. Yani orada 3 dakika 5 dakika mı oluyor, yarım saat mi oluyor, yoksa bütün dışarıdaki vakitte mi bu oluyor? Ki çocuklar, benim yaptığım araştırmada hep şu çıktı. Çocuklar aslında fiziksel oyunları daha çok tercih ediyor dijital oyunlara göre. Yani çocukların çok büyük bir çoğunluğu, yani %95'i fiziksel oyunu tercih ediyor dijital oyuna.
Açık havada belki topla, değil mi? Belki birlikte efor sarf ettikleri oyunlar, değil mi?
Evet. Aynı şekilde çocukların %95'i anne babayı tercih ediyor ekrana. Yani anne babayla aslında birlikte olmayı daha çok tercih ediyor. Ama biz onlara o birlikteliği ne kadar sunuyoruz, o çok önemli. Maalesef bizim çok işimiz var.
Peki nasıl yapacağız? Yani akşamları bir rutin oluştursak, çocukların da hem ihtiyaç duydukları bir oyun saati olsa, biz de birazcık diğer konulara mola versek, nasıl akşamları nitelikli vakit geçirebiliriz ailece?
Çok güzel. Burada bazı benim işte önerdiğim hashtagler var. Bunlardan birincisi işte ekransız yemek mesela. Ekransız yemekle başlamalı her şey.
Yemek yerken kesinlikle ekran olmamalı. Yani oturduk, sofradayız. Ne yapacağız? Yani yemek yiyeceğiz, sohbet edeceğiz.
Masaya telefon getirmeyelim.
Evet, yani masada kesinlikle ekran hiç olmamalı ve televizyon da açık olmamalı. Ama hocam diyor işte diyor biz diyor haber izliyoruz. Ya izleme, sonra izlersin yani. Sonuçta bu haber 7/24 sürekli ekranda olan bir şey, artık eskisi gibi de değil.
Bir de izlediği bir saat sonra değişecek. Onu da söyleyeyim yani. Evet, o da güncel kalmayacak, yetişemeyecekler ne kadar izler.
Aynen. Yani orada hep beraber toplanmışız. Madem toplandık hep beraber orada bir vakit geçirelim. Yani illa çocukla sohbet etmek zorunda da değilsin bu arada. Yani masada başka kim varsa onunla sohbet edebilirsin. Eşin varsa eşinle sohbet edebilirsin. Çünkü ebeveynlerin yaptığı yanlışlardan bir tanesi de bu. İlla çocukla sohbet etmeye çalışıyor ki ettiği sohbet de genelde hep ders üzerine oluyor işte. Dersin, sınav vardı, nasıl geçti, kaç aldın, ödevin vardı, yaptın mı? Hani çocuk da bu sefer o zaman ebeveynle sohbet etmek istemiyor haliyle.
Evet. Burada bir parantez açalım mı? Bu sohbetleri, bu soru örneklerinden bize kalıp verir misin Yavuz?
Çok var.
Mesela biz nasıl geçti bugün okul dediğimizde çocuk bize gıcık oluyor değil mi? Onun yerine nasıl sormalıyız?
Bugün seni en çok mutlu eden şey neydi? En çok neye güldün? En iyi tatilimiz hangisiydi? Seni ne mutlu ediyor? Hangi film izledik en son? Ve orada hoşuna giden şey neydi? Yani senin hayatın, onun hayatıyla ilgili ya da düşünce yapısıyla ilgili o kadar çok soru var ki aslında ebeveynlerin çocuklara sorabileceği. Ben pandemi döneminde çok böyle sorular hazırlamıştım. Ve insanlar hakikaten biz çocuğumuzu tanımıyormuşuz dediler. Çünkü çocuklarla hep ders konuşuyoruz. Başka bir şey konuşmuyoruz yani. Ve onlar da tabii ki onu konuşmak istemiyorlar yani.
Aslında empati kursak anlayacağız değil mi? Arkadaşlarımızla kendimizi yerine koysak, biz bu kadar bu sohbette bu kadar sürekli aynı konuya takılsak bir daha o kişiyle görüşmek istemezdik herhalde.
Aynen öyle. Yani sürekli sınav muhabbeti yapıyorsa birisi, ben onunla konuşmak istemem.
Değil mi? Sürekli performansımı soruyorsa mesela bana, sürekli bir artı eksi hesabı peşindeyse ben şahsen bir daha onunla görüşmek istemezdim herhalde. Haklılar. Peki akşam yemek saatleri başka neler yapabiliriz?
Ekransız yemek dedik ve ekransız yemekle birlikte ekransız bir saat diyorum. Yani yemek yediniz yarım saat, geri kalan yarım saat yani toplam bir saat hiç kimsenin ekrana bakmadığı bir saat. Burada ebeveynlerin de ekrana bakmadığı bir saatten bahsediyorum. Yani hiç kimse ekrana bakmayacak. En azından her gün akşam ve bir günde akşam yapabilirlerse hiç kimsenin ekrana bakmadığı bir akşam, ekransız bir akşam. O günde ne yapacağız? İşte kutu oyunları oynayabiliriz evde. Kutu oyunları gerçekten bu çağın kurtarıcılarından bir tanesi. Sohbet edebiliriz.
Oyun tavsiyesi verelim mi kutu oyunları? Şu an mesela bizi izleyip almak isteyen.
Çok var. Evet, işte en çok bilinenler burada işte tabudur, Monopoly'dir. Bunlar çok bilinir.
Scrabble değil mi? Evet.
Evet, onlar çok bilinir. Çok eğlenceli oyunlar değillerdir aslında. Tabu'da, Monopoly'de, işte Scrabble'da. Ama çocuklar hızlı oynanıp hızlı biten ve tekrar tekrar oynanabilen oyunları çok seviyorlar. İşte Uno mesela. Uno daha çok sevilir çocuklar tarafından. Çünkü oynuyorsun, bitiyor, bir daha tekrar oynuyorsun, kazanıyorsun, kaybediyorsun. Ha kaybettim, bir daha oynayayım.
Bir de bir strateji kuruyor orada. Benim kızım çok seviyor mesela oyunu.
Evet, o yüzden tabu gibi böyle hızlı oynanıp çabuk biten.
Evet.
Mesela Monopoly'nin Kartlı bir versiyonu çıktı. O daha eğlenceli bir oyun diğer Monopoly'ye göre. Bir şeyler alıyorsun hemen değiş tokuş falan yapıyorsun. Çok daha eğlenceli bir oyun. Bunun haricinde
Dışarıda da vakit geçirebilir miyiz mesela? Dışarıda da bir etkinlik gezme veya...
geçirebilirsiniz. Ama yani şeyi de görmesi lazım çocuğun ya. Evet, ekransız bu akşam biz bir şey yaptık. Eğlenceliydi ya. Demek ki ben sadece ekrandan mutlu olmuyormuşum. Annemle babamla sohbet ettik. Aslında iyi insanlarmış, tanıştık, iyi oldu falan. Hani <laughs> pandemide öyle oldu ya, biraz birbirimizi tanıdık falan.
Doğru, evet.
Bu ya
Hiç bilmediğimiz meziyetlerimiz çıktı. Şimdi ne kadar hamur atmışız.
evet.
Her birimiz ne kadar aslında, değil mi? Evet, güzel. Peki şimdi asıl meselede eğer biz oyun oynamanın zararlarına değinmezsek o benim için asıl mesele yayını olmayacak. O yüzden şimdi bu arkadaşlar oyun oynuyorlar. Peki üretsinler, oynasınlar. Belli sürelerde oynasınlar ama hangi oyunları oynamasınlar ya da oynarlarsa ne gibi zararlarla karşılaşacak?
Ya aslında hepsinin üzerinde yaş derecelendirmeleri var. Bütün oyunların üstünde. Onlar bizim için var. İşte 3 yazıyor, 6 yazıyor, 12 yazıyor, 16 yazıyor, 18 artı yazıyor. Bunlar zaten yaşları söylüyor. Ya da işte E yazıyor, herkes oynayabilir demek. 10 artı Y yazıyor, 10 yaşın üstündeki çocuklar oynayabilir. T yazıyor, 12 yaş üstü, 13 yaş üstü. MA yazıyorsa zaten yetişkin demek. Şimdi bunlara bakacak öncelikle. Eğer hani çocuğa bakacak, ne oynuyor? İşte PUBG oynuyor. Çocuk kaç yaşında? Çocuk 10 yaşında. PUBG 12 yaş üstü. Ama çocuk 10 yaşında. Ama PUBG 12 yaş üstü. Oynasın mı oynamasın mı? Buna karar verecek ebeveyn. Yani buna ebeveyn karar verebilir. Bunu çocuk karar veremez. Bu oynatıyorsa yanlış yapıyor.
Evet. O çocuk orada neyin pratiğini yapıyor oyun oynayarak?
Çünkü yani oynadığı bütün oyunlarda evet biz bir şeyin pratiğini yaparız. Evet. PUBG'de de adam öldürme pratiği yapıyor. O yüzden çocuğun oynadığı oyunda yaşa baktıktan sonra ikinci olarak bakması gereken şey, benim çocuk bu oyunu oynuyor ama neyin pratiğini yapıyor? Yani
Bir süre sonra kan görmeye alışıyor, değil mi?
evet yani
Birini bıçaklamaya, birini vurmaya, silahla ateş etmeye alışıyor.
GTA oynuyorsa yani çocuğun mesela 18 yaş üstü bir oyun. İçinde şiddet var, hırsızlık var, adam öldürme var, kumar var, cinsellik var, uyuşturucu var.
Her türlü, evet.
İçinde her şey var. O zaman benim çocuğum bunların pratiğini mi yapıyor bu oyun içerisinde? Yani sürekli araba çalma pratiği mi yapıyor? Çünkü neyin pratiğini yaparsanız orası gelişir.
Ve normalleşir. Çok tehlikeli aslında, evet.
Ve normalleşir. Aynen öyle. O yüzden yani çocuk bütün silahları markalarıyla modeline varana kadar her şeyi biliyor. Ve sen ebeveyn olarak bunda gurur duyuyorsun.
Dehşet verici aslında. Evet, korkunç bir şey bence.
O yüzden hani bu noktada ebeveynlerin çocukları yönlendirmesi gerekiyor. Ya mesela korku pratiği yapıyor çocuk sürekli. Ve buradan bir noktadan sonra haz almaya başlıyor çocuk ya.
Aslında intikam, yani o kadar erken ki düşünsene, intikam, bir hedef ve birisini öldürdüğünde o zafer duygusunu yaşıyor.
Aa korktum, ne güzel korktum falan.
Çok korkunç değil mi?
Elbette yani ama işte ben bu arada şöyle düşünüyorum. Yani bütün duygular bizim için var.
Ama bir duyguyu çok fazla yaşamak iyi değil. Yani her duygudan elbette biraz yaşamalıyız. Mesela şöyle düşünüyorum ben. Çocukla mesela yastık savaşı oynuyor musun?
Ben mi?
Hı.
Evet, yani artık oynamıyorum ama daha küçükken daha çok oynuyordum.
Oyna. Yastık savaşı mesela şiddet oyunudur. Halbuki biz oynuyoruz çocukla yastık savaşı. Halbuki şiddet oynuyoruz, yani şiddet yapıyoruz. Ama biz ona ne diyoruz? Güvenli şiddet diyoruz. Güvenli bir şiddet oyunu. Çünkü yastıkla vuruyorsun. Ama çocuk içerisindeki o siniri ve stresi boşaltabileceği bir oyun o. Yani kesinlikle öneriyorum.
Öneriyor musun? Yanlış mı yapmışım?
Çok doğru bir oyundur.
Evet, tamam.
Bence kesinlikle oynanmalı. Mesela bu akşam git oyna. Çocuğun sana vuruşunda ne kadar hızlı vurduğundan sana karşı olan o sinirini nasıl boşalttığını göreceksin. O yüzden bu tarz sana karşı olanı.
Bana karşı olanı mı yoksa genelde mi?
Genel de olabilir yani bu arada. Başka bir şey de olabilir.
Mesela Karaburun'dan sağ olsun.
Ama işte onu boşaltması lazım en nihayetinde.
Evet, tabii.
O yüzden de ben şöyle düşünmüyorum. Yani bütün bu duygulardan uzak duralım. Yani korkudan uzak duramayız yani. Elbette korkuyoruz. Mesela saklambaç korku oyunudur aslında.
Yakalanmaktan korkmak gibi değil mi?
Yani saklanıyorsun ve bir anda vuruyor karşısına çıkıyorsun.
Evet.
Mesela en küçük versiyonu düşün. Mesela CE oyunu korku oyunudur aslında. Hani bir anda "Vaa" diye bağırıyorsun çocuğa. Çocuk da orada eğleniyor aslında yani.
Bebeklere bu da tavsiye ediliyor çünkü şöyle okumuştum o yıllarda, güvenli bağlanmayı destekler ve hani bak buradayım, gidiyorum ama geliyorum, tekrar buradayım. Gideceğim ama buradayız, geleceğim, yani geleceğimin de garantisini veriyorlar.
Korku yani aslında düşününce. Ben gidiyorum diyorsun mesela çocuğa. Kayboluyorsun ortalıkta. Sonra bir anda karşısına çıkıyorsun. Evet. O yüzden şunu unutmamak lazım. Bütün duygular bizim için var. Ama bir duyguyu yani mesela şiddeti çocuk sürekli yaşıyorsa, sürekli buna maruz kalıyorsa oyunda, gerçek hayatta elbette o gelişecek. O yüzden bunları da dengeli tutmak lazım. Yani Yiğit Mete mesela korku oyunları oynamayı seviyor. Ama mesela belli bir yaştaki korku oyunlarını sadece oynamasına izin veriyorum. Yani o şu anda 14 yaşında ama 12 yaş üstü korku oyunlarını oynayabiliyor mesela. Ama çok oynaması demek çok fazla pratik yapması demek. Bir de şiddeti de ona göre değişiyor ya mesela.
Onda da denge önemli diyorsun.
18 artı korku oyunları var mesela. Yani kesinlikle oynatmam. 18 yaşa gelse de oynatmam.
Nasıl oynatmam? Bunu nasıl sağlıyorsun Yavuz?
Yani bitti yani oynayamazsın.
Hayır, mesela kurduğun bir program falan var mı tabletine ya da işte kullanıyor?
Şöyle tüm telefonlarda, tabletlerde, bilgisayarlarda aslında ekran süresi ayarları var. Burada işte 3 tane ayar öneriyorum ben. Bunlardan birincisi bir kere süre ayarı. Yani az önce bahsettiğimiz bu süreleri nasıl kontrol edeceğiz diye soranlara işte sen şey diyebiliyorsun ya, benim çocuğum bugün saat 3 ile 4 arasında sadece tablete bakabilsin.
Evet. Evet.
Onun haricinde bakamasın diye ayar var. Ya da şunu diyebiliyorsun. Benim çocuğum sadece İşte yarım saat Minecraft oynayabilsin. Daha fazla oynayamasın. Ya da bütün oyunları toplamda bir gün içerisinde bir saat oynayabilsin.
Ya da kafasına göre oyunu indiremesin. Bana danışsın değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Oyunu indireceği zaman bir ebeveyn onayından geçsin.
O da ikinci ayarımız. İstediği oyunu indiremesin, istediği uygulamayı indiremesin. Sadece belli başlı uygulamaları indirebilsin. Mesela çocuk 10 yaşında diyelim, 12 yaş üstü oyun uygulamaları indiremesin. Varsa da tablette, telefonu silinsin. Bunun da ayarı var, ikinci ayar. Üçüncü ayarda atıl süre ayarı. Yani bu telefon, tablet, bilgisayar ne zaman çalışmasın. Yani işte akşam mesela saat 10 ile sabah 7 arasında hiç çalışmasın.
Uyku saatlerinde çalışmasın.
Aynen, orası uyku saati.
Evet.
Orada kapansın artık diyebildiğiniz ayarlar var. Bazıları şey diyor, hocam bu ayarları bu çocuklar bozuyor falan diyor. Yok. Şifreyi öğreniyorlar.
Anladım.
Şifreyi öğrendikleri için.
Evet, şimdi dedik ki şimdi aslında çocukların sokakta da oyun oynamaları için çeşitli çalışmalar yürütülüyor. Okullara da iş düşüyor aynı zamanda. Pandemide de dedik aynı zamanda hani sokakta değil okulda. Peki şimdi oyun dostu okul danışmanlıkları veriyorsun Yavuz. Bu çok kıymetli bir konu. Burada hem özel okullara bunu duyuralım hem devlet okullarına, öğretmenlere bir kez daha bunu iletelim. Çok kısa bize böyle birkaç cümleyle söylersen oyun dostu okul nasıl olacak ve burada öğretmenler neler yapabilir?
Ya bunun çıkış noktası az önce söylediğim şeydi. Yani madem sokak yok. Sokak neden yok? Bir, güvenli değil. İki, oyun oynayacak yer yok. Üç, yer varsa arkadaş yok. Dört, arkadaş varsa kim olduğunu bilmiyorum. O yüzden çocuğu sokağa gönderemiyorum. Haklıyım. Sokağa çıkamayan çocuk mecburen evde vakit geçiriyor. O zaman ben diyorum ki okulları sokak yapalım. Okul güvenli mi? Güvenli. Oynanacak yer var mı? Var. Arkadaş var mı? Var. Kim olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. O zaman benim gidebilir yani.
Yani hafta sonunda mı okul bahçesine gitsin? İsterse gidebilir, evet.
Evet, gidebilir. Yani benim o zaman yeni sokağım okulum olsun. Yani okulda çocuk daha çok oyun oynasın. Her şeyden öte çocuk teneffüste oyun oynasın. Ona oyun oynayabileceği alanlar oluşturalım. Yani biz ne yapıyoruz burada? Duvarlara, koridorlara, zeminlere, bahçeye, hatta tavana bile oyunlar yerleştiriyoruz ki çocuk o 5 dakikalık, 10 dakikalık teneffüslerde bile oyun oynasın.
Bu okullara giden çocuklar çok mutludur eminim.
Ya gerçekten çok mutlular. Yani çocuklar okula gitmek istiyorlar bir kere. Yani çünkü oyun var gibi.
Değil mi? Evet. O kadar eğlenceli geliyordur.
Yani kaydırak yapıyoruz işte ikinci kattan birinci kata.
Evet, evet.
Çocuk koştura koştura mesela ikinci kata çıkıyor ve eğleniyor yani.
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten orada keyifli vakit geçiriyor. Yani kendinizi hatırlayın. Okul zamanınızı hatırlayın. Hani kimse şunu hatırlamıyor. Ya bizde bir hoca vardı. Çok güzel tarih anlatırdı. Ya o değil. O hatırlanmıyor. Biz teneffüste çok güzel oyunlar oynardık. Bu hatırlanıyor. Hatta işte pet şişeleri böyle bükerdik de onlardan top yapardık. Ya Artık öyle bir noktada değiliz yani. Bu çocuklar her türlü oyunları oynayabilirler. Teneffüste koridora bir küçük bir basketbol potası koyuyoruz. Onlar zaten kağıttan hemen top yapıp orada basketbol oynamaya başlıyorlar. O yüzden okulları biraz daha oyunlaştıralım. Biraz daha eğlenceli vakit geçirsinler, kaliteli vakit geçirsinler. Sokağı orada biraz yaşasınlar ki oyunların çocuklara kattığı çok fazla şey var.
Peki bu konuda danışmanlık almak isteyen okullar ya da girişimciler nasıl ulaşabilirler? Yani direkt sana ulaşsın.
Bizim oyun dostu okul hesabından başvuruda bulunuyorlar. Şu ana kadar bizim 55 tane okulumuz var. Oyun dostu okul yapıyor olduğumuz. 4 tane okulumuz oyun dostu okulu yaptık. Örneklere gidip bakabilirler. O okulların nasıl olduğuna, nasıl dönüştüğüne bakabilirler. Oradaki çocuklarla, öğretmenlerle, yöneticilerle sohbet edebilirler. Ve hakikaten böyle biraz şey harcayıp, biraz para harcayıp çok büyük katkı yaptığını görecekleri bir aslında proje.
Aslında buna ihtiyacımız var.
Çok ihtiyacımız var.
Evet. Yani bu bir ekstra sunulan bir özellikmiş gibi dursa da gerçekten bir ihtiyaç. Çünkü geriye dönüp baktığımızda o çocukluk yıllarını hatırlayacağız. O yıllarda edindiğimiz beceriler ve ne kadar mutlu olduğumuz tüm hayatımızı etkileyecek.
Etkileyecek.
Oyun dostu ev desem, böyle bize minik minik tiyolar versen.
Evet. Şöyle yani duvarlarda basketbol potasının olduğunu düşünün. Dartlar olduğunu düşünün. Kutu oyunlarının bol olduğu, yani en azından 25 tane kutu oyunu olan bir ev düşünün. Yine bir sürü evde oynayabileceği zemin oyunlarının olduğunu da düşünün. Bunun haricinde tabii dijital oyunlarda da güvenilir dijital oyunlar olduğunu düşünün. Ve en önemlisi oyun dostu bir ebeveynin olduğunu düşünün çocuğun. Çocuğuyla gerçekten oyun oynayan, evet, yani mümkün olduğunca oyuna yer veren, çocukla oynayan, çocuğun kendi kendine oynamasına da izin veren ama çocukla birlikte de oynayan bir ebeveyn en önemlisi.
Oyun arkadaşı gibi mi?
Yani ev ne kadar oyun dostu olursa olsun, okul ne kadar oyun dostu olursa olsun, evde oyun dostu ebeveyn yoksa, okulda da oyun dostu öğretmen yoksa, mekanın oyun dostu olmasının bir anlamı yok. Çünkü biz burada otururken de işte kalem kağıdımız var. Hadi burada XOX oynayıp oynayabiliriz yani.
Kullanmıyoruz ama. Evet, oynayabiliriz ama kullanmıyoruz. Kullanmazsak da öyle kalacak muhtemelen. Peki süremizin sonuna geliyoruz ama kapanışı çocukların ricasıyla yapalım dilersen. Bunu birçok noktada dillendiriyorsun. Çok da kıymetli bir konu. Nedir çocukların ricası?
Çocuklar şunu çok dile getiriyorlar. Anne babalar bizden daha fazla ekrana bakıyorlar diyorlar. Haklılar. Benim yaptığım tüm araştırmalarda böyle çıkıyor. Ebeveynler çocuklardan daha fazla ekrana bakıyorlar. İstiyorlar ki en azından hiç kimsenin ekrana bakmadığı bir zaman dilimimiz olsun ve orada beraber vakit geçirelim. Ve o esnada da siz ekrana bakmayın. Çünkü çocuklara şunu sordum. Hep beraber kutu oyunu oynuyorsunuz. İşte anne babanız telefonu çıkartıyor. Ya bir dakika dur, Instagram'dan bir şey yazmışlar. Dur WhatsApp'tan bir şey gelmiş, şunu cevap vereyim. Ya dur telefona bir bakayım dediklerinde kendinizi nasıl hissediyorsunuz diye sorduğumda işte çok üzülüyoruz, çok mutsuz oluyoruz. Hayal kırıklığına uğramış hissediyoruz, sinirleniyoruz gibi cevaplar geldi. Bazıları dedi ki çok mutlu oluyoruz dedi.
Niye mutlu oluyorsunuz dedik. E ne güzel işte onlar bakınca biz de bakıyoruz dedi çocuklar. O yüzden onlar istiyorlar ki madem onlara zaman ayrılıyor, gerçekten onlara zaman ayrılsın istiyor. Yani siz de eşinizle vakit geçirirken o telefona bakarak konuştuğunuz zaman kendinizi nasıl kötü hissediyorsanız çocuklar da kendilerini aslında kötü hissediyorlar yani. Yalnız hissediyorlar bir kere. O yüzden en azından ricamız şu. Eğer hep beraber vakit geçiriyorsanız gerçekten orada olun. Siz de şu ekranları bir kenara bırakın ve birlikte orada olarak güzel, kaliteli vakit geçirmeye çalışın.
Çok teşekkür ediyorum Yavuz. Çok kıymetli bilgiler paylaştın, araştırma çıktıları paylaştın ve tavsiyelerini aldık. İyi ki buradaydın.
Çok teşekkür ederim. Rica ederim.
Seçici davranıyorsun biliyorum.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, asıl meselenin ilk bölümünü burada noktalıyoruz değerli izleyenler. Bahçeşehir Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor sevgili dostum Yavuz Samur burada bizimleydi. Ekran bağımlılığını konuştuk çocuklarda, gençlerde ve yetişkinlerde. Neler yapılması gerektiğini, ekransız saatlerde neler yapabileceğimizi, nasıl daha fazla birlikte oyun oynayabileceğimizi konuştuk. Yeniden yeni bir asıl meselede görüşmek üzere. Hoşça kalın.